Kim ki İslam denildiğinde rahatsız oluyor, kim ki insanları Allah'ın dininden uzaklaştırmaya çalışıyor, bu ayetin muhatabıdır. Yani Allah'ın dininden alıkoyma adına çaba gösterendir. Tabi bunun din kılıklıları da oluyor. Dindar, hoca kılıklıları da oluyor. Güya insanlara din anlattıklarını söylüyorlar ama öyle şeyler yapıyorlar ki insanların yarım yamalak bildiklerini ısrarla devam ettirmelerini engelleme adına o insanların elindekini alıp tamamen dinsizleştirme operasyonu gerçekleştiriyorlar. Güya insanların ellerindeki malzemenin Allah'ın dini adına bakıldığında yanlış olduğunu anlatıyorlar. Güya. Doğrusunu öğret? Yok. Onların üslubu hep eleştiri, hep sataşma, hep kavgacı bir yaklaşım. Rahmetli annem anlatırdı. Kur'an okumak için bir kadının evine gidiyor hocanın. Fakat Kur'an okumak, okutmak yasak. Ne diye gidiyor oraya? Kadının evini temizlemeye gidiyordum diyor. Yani eğer o evde yakalanırsa ne için orada? Evi temizlemeye gelmiş. Yani küfür insanı hak yolda yalancı eyler. Kur'an okuyordum de bakalım hadi erkeksen. Kur'an okumaya geldim de bakalım hadi. Adamın hanesini başına geçirirler. Rahmetli Ali Ulvi kurucu hatıraları var 3-4 ciltlik. Dedesi Veyiszade Hoca Efendi onun bu yasaklanma döneminde yaptığı bir takım faaliyetlerini o hatıralarında anlatmış. Jandarmaların ikide bir de camiyi basarak, evi basarak Hoca Efendi'yi alıp alıp götürmeleri vesairesi orada anlatılıyor. O zalimler Allah'ın yolundan alıkoyarlar ve onu eğri gösterirler. Dikkat ederseniz şöyle bir çabanın içerisindeler. Diyanet İşleri Başkanı ortaya atılıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'de İslam devletinin bir kurumu mudur? Değil. Laik, demokratik devletin bir kurumudur. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı denmek suretiyle bir din ilişkisi kurulmuştur. Her iktidar kendi din anlayışı çerçevesinde bu kurumu kullanmıştır. Kim daha çok mesela işte İslami bir şeyler olsun istiyorsa oraya kendi anlayışı çerçevesinde birilerini getirmiş, ona göre bir şeyler yaptırmaya çalışmıştır. Ama sonuç itibariyle bütçesi çok yüksek olan bu kurumun içerisinde bir yapılaşma meydana gelmiş. Başkanı değiştirmekle bu yapıya hükmetmek biraz zor olmuştur her zaman için. Oradaki içerideki yapılar bir şekilde icraat yapılmasını zorlaştırmıştır. Ne yapar Diyanet İşleri Başkanlığı? Şöyle diyebilir mi? Allah Kur'an'ında diyor ki faiz haramdır. Faizle alışveriş yapmayacaksınız. Dinin emri bu. Ben yasaklıyorum diyebilir mi? Diyemez.
Niye? Çünkü laik demokratik devletin kurumudur. Ancak faiz haramdır diyebilir. Onu da başındaki iktidarın o söylenecek cümleye müsamahasına bağlı olarak söyleyebilir. Diyelim ki iktidar buna müsamahalı değil. Onu da söyleyemez. Çünkü devlet memuru. Ha, şimdi ne yapıyorlar bak. Bilmem kaç milyonluk arabaya biniyor diye bir makam küçültmesi, küçümsemesi yapmak suretiyle aslında direkt İslam'ı temsil etmeyen laik demokratik bir kurumu vatandaşın gözünde dini temsil ettiği için, vatandaş öyle bakıyor oraya, orası dini temsil ediyor. Onu temsil ettiği için oraya hakaret etmeyi alışkanlık haline getiriyor. Aslında hakaret ettiği yer orası değil. Milletin kandırıldığı nokta burası. Adam aslında İslam'a küfrediyor da açıktan bunu böyle söyleyemiyor. Orayı gösteriyor. Bilmem kaç milyonluk arabaya biniyor diye sövüyor. Ya o da binmesin mesela. O kadar milyonluk bir arabaya binmesin. Papa gibi Renault'a binsin mesela. Öyle mi diyelim? Papa niçin Renault'a biner? Müslümanlar Kudüs olayları çerçevesinde Müslümanları Kudüs'ten çıkarmaya ahdetmiş bir şövalye olan Renault'u öldürdükleri için tarihe atıfta bulunur Papa. Müslüman ülkelere gittiğinde onun için Renault'a biner. Bizimkiler de Papa o kadar mal mülk içerisinde Renault'a biniyor, kötü bir Renault arabaya biniyor diye tuzağa düşer. Halbuki Papa çok bilinçli bir eylem yapıyor. Tarihin içinde Müslümanları Kudüs'ten çıkarmaya ahdetmiş fakat orada ölmüş bir şövalyenin adına bir araca biniyor. Vakıfları, dernekleri kullanırlar. Bunlar sübyancı falan filan diye. Ya o vakıfların, derneklerin insanları uzaydan gelmiyor. Bu toplumun içinden yetişmiş. Efendim işte biraz din nispeti diğer insanlara oranla yüksek olan insanlar. Bunların din nispetleri yüksek olduğu için ahlakları da yüksek olacak diye bir şey var mı? Şart var mı? Mecburiyet var mı? Yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Adam iş bulamamıştır. Orada dernekte, vakıfta bir iş bulmuştur. Gitmiştir, orada çalışıyordur. Böyle bir eylem yapmıştır. O vakıfta çalıştığı için vakıfla alakalı olarak bütün bir vakfı karalayıcı nitelikte bir operasyonu yaparlar. Aslında onu niçin yaparlar? İslam'a açıktan sövemiyorlar ya. Onu gösterip sövmek suretiyle İslam'a sövüyorlar. Bizimkiler de zannediyor ki filanca vakıf, feşmekanca vakıf falan filan. Bak Amerikan kafiri ne yapıyor biliyor musun? Geliyor Sünni, Şii ayırt etmeden Müslümanları bombalıyor. Müslümanlar kendi aralarında bunlar Şii, bunlar Sünni diye birbirleriyle çekişirken Amerikan kafiri geliyor her ikisini de bombalıyor. Müslüman için, yani Amerika için Müslüman olması yeterli. Şii olmuş, Sünni olmuş fark etmez. Öldürülmeye müstahak onlara göre öyle. Karagöz Hacivat oyunu oynayanlara dikkat edeceksiniz.
Kuklacılara dikkat edeceksiniz. Onların size göstermek istedikleri şey farklı. Gösterdikleri şey farklı, aslında göstermek istedikleri şey farklı. İdeolojilerinden asla vazgeçmezler. İdeolojileri onlara dünyalık zırnık vermese bile ideolojilerini bırakmazlar. Ama Müslümanlar birazcık menfaatleri sarsıldığında o ideolojilerinden zırnık taviz vermeyen insanların peşinden koşar giderler. Niye? Bu kendi adamları kötü, menfaatlerine halel getiriyor. Öbürleri vaat ediyor. Öbürleri dürüst, iyi falan. Ahirete inanmazlar. Dünyadan başka hayat yokmuş gibi yaşarlar. Dolayısıyla Müslümanlar gözünüzü açın. Kukla oyunlarına, kuklacılara dikkat edin. Ha, şu adam bizim adamımız diye bütün yanlışlarına da göz yummayın. Yanlış varsa yanlışını da söyleyin. Nasıl olsa ne yapsak gidiyor mantığıyla her şeyi yaptığında yanına kar kaldığını sanmasın insanlar.